Şimdi aziz dostlar, ne olur ben vicdanlarınıza sesleniyorum. Ne olur ben kendime sesleniyorum. Şu toplumun içinde bulunan günahlara ağlayan kardeşlerime sesleniyorum. Bu toplumu zem eden dillere sesleniyorum. Bu topluma kötü gözlerle bakan gözlere sesleniyorum. Bu toplumun vicdanına sürekli bıçak vuranlara sesleniyorum. Bu toplumu sırtından hançerleyenlere sesleniyorum. Bu toplumdan adam olmaz diyenlere sesleniyorum. Bu toplum helak olacak bir topluluk içinde diyenlere sesleniyorum. Bu toplum ancak cehennem odundan, odunundan başka bir şey olmaz diyenlere sesleniyorum. Ya kardeşim kaçımız Nuh Aleyhisselam gibi şu mahallelere nüfuz ettik be kardeşim? Kaçımız, Allah için sesleniyorum. O alimlere sesleniyorum. Toplumlardan yüz çeviren alimlere sesleniyorum. Toplumlarına küsen Rabbani davetçilere sesleniyorum. Toplumlarına anneleri gibi acıyan insanlara sesleniyorum. Ah be kardeşim, kaçımız gecemizi ve gündüzümüzü verip şu sokakların içerisine girdik? Kaç tane insan bizim davetimizden bıktı kardeşler? Kaç tane insan bizim davetimize küstü? Kaç tane insan bizden artık usandı? Yapma dedi be kardeşim. Ne olur anlatma be dedi. Benle Allah arasına girme dedi. Yeter vallahi kıyamet gününde diyeceğim ki Allah'ım onlar anlattılar. Onlar zikrettiler. Onlar nasihat ettiler. Onlar uyardılar. Onlar tebliğ ettiler. Ne olur sus dediler bize. Kaçımıza böyle dediler be aziz dostum? Soruyorum size, Allah rızası için sesleniyorum. Kaçımız böyle bir tepkiyle karşılaştık? Ve toplumu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle yargıladık. Dedi ki bunlar odun olacak topluluklar. Cehenneme giden topluluklar. Kaçımız bu mücadelenin içinde gecemizi gündüzümüzü verdik. İşimizi gücümüzü bıraktık. Mesleklerimizi terk ettik. İşimiz sadece davet oldu. İşimiz sadece nasihat oldu. Soruyorum Allah rızası için kaçımız biz bunu yaptık? Yapamadık kardeşler. Bu konuda hakkımız, hakkını veremedik. Hakkını veremiyoruz. Ama Nuh Aleyhisselam ve Nuh Aleyhisselam'ın kardeşleri, Nuh Aleyhisselam'ın yolunu takip edenler, ta Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen bütün peygamberler, vallahi şu sözler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aittir. Benim bildiğimi siz bilseydiniz çok ağlar az gülerdiniz. Şimdi burası tamam da şu söz bana çok dokunuyor. Yataklarınızda kadınlarınızdan zevk almazdınız ve sokaklarda koşup bağırırdınız. Ne için biliyor musunuz? Şu tembelliğimize. Vallahi ben bu tembelliğime yanıyorum. Tembelliğimize yanıyorum. İşi bilen abilerin, ablaların şu sahada gezme işine yanıyorum. Şu sokakları terk edişlerine yanıyorum. Şu evleri yalnız bıraktıklarına yanıyorum. Şu dükkanları şeytana terk ettiklerine yanıyorum.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Benim bildiğimi, Nuh'un bildiğini, Süleyman'ın bildiğini, İdris'in bildiğini, İsa'nın bildiğini, Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun. Bilmiş olsaydınız yataklar size tat vermezdi. Kadınların eteklerinin altında keyif alamazdınız. Sonra sokaklara çıkardınız, Allah'ı zikrederek bağırırdınız. Peki biz burada mıyız aziz dostlar? Soruyorum size. Bunu kaygı edinebildik mi? Bunu dert edinebildik mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin adımını takip edenler, sünneti sakala sadece kısaltanlar, sünnetle sınırlı tutanlar, sakalla sınırlı tutanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de davet konusundaki sünnetini yerine getirebildik mi? Maalesef yerine getiremiyoruz. Getirseydik toplum bu halde olmazdı. Ben bu halde olmazdım, sen bu halin içerisinde olmazdın. Allah-u Teala bizi korusun inşallah kardeşim.